Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Slava Slovanov.
Ne diyor oğlum bunlar? Bak la, hareketlere bak.
Kardeş bir traktör kolay yetişmiyor.
Satın alma silah mı alıyorsun?
Evet.
Aha.
Ne bu? Şey mi?
U S B. Hey, U S B. U P S. Neydi o?
U S P.
U S P. He. <laughs> Dur bakayım.
<laughs>
A, B. Ben A, A'ya mı? A'da iki kişi var. B'ye gidiyorum.
Sen B git, B git. Tel var ya tel.
Nerede? Dur dur.
Oradan içeri E at.
Buradan lan. Adını sikeyim.
Geliyor.
Korktum oğlum, dur.
Lavuk attı ya bombayı oraya.
Bir dakika dur. Geldiler. Arkamdan biri geldi. O bizim adam. Oğlum midi bırakmış bu. Ya bir siktir git ama. Oo.
Oo.
Kardeş.
Niyet niyet kısmet be kardeşim.
Ölüyorum lan.
Yok yok sersem yet.
Dur dur dur, adam geldi.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum otomatiklerle gelmiş adam. Dur buradan kaçamam.
Oğlum,
Şöyle kaçarım ama.
millette makine var oğlum.
Baba sus. Şuradan gelir mi?
Vallahi ay ne taradı lan?
Spike B'de düştü.
Ama spike. Tabanca ver, tabanca ver.
Ha gidecek ya. Ama yok spike değil. Helal oğlum. Helal oğlum.
Uy. Ne vurdum lan? Burada. Tahminimce.
Sen nesin böyle?
Oğlum ben neyim? Makinayım ya.
Sen makina, sen makina.
Bak şimdi bak, taktiği izle.
Sağdan çıkacak ha. Bak. Bir E atsana, E at, E.
Ya bu yerimizi belli etti bu ya.
Şu mahkeme kara bir görünsün bakayım. Nerede lan? Girmişler abi. Ha girdi girdi.
A few moments later.
Hadi bakalım.
Ne kadar kötüyüm ya.
Hadi bakalım Demet Akalın. At e at.
Allah.
Ya hop.
Biraz çok mu büyük attım?
Biraz.
Ama yo iyi atmışım.
İyi iyi.
Ama bizim adam burayı bırakmış.
Geldi mi? Geldi mi? Ha geldi geldi bak gördün mü? Bak. Raze şey attı.
Raze kim oğlum dur.
Raze var. Raze orada. Düşman var.
Beni görüyor mu?
Yok şu an seni görmüyor. Robot attı.
Ee, atsın atsın. Tırmanıyor mu lan bu robot? Yanıma kadar geldi, sesi geldi.
Yok tırmanmaz. Ama gördün mü yapışır. Öyle bir şey.
<laughs> Aa görmüş bizim adam. Harita.
Kesti mi acaba? Aha, aha bak orada bak.
Solda solda.
Ne yapıyor?
Gerek yok, benim sağa kesmem lazım.
Aa. Ha sizinkiler açılıyor.
At, atlayabilir miyim buraya? Aa, bizim adam öldü öldü.
B girdi.
Daha girmediler.
Hava vurdu.
Oğlum Raze'nin adı Raze mi lan?
Evet.
Şş, sessiz dur.
Tam girmiş adam. Gördün mü?
Bir şey oldu. Sus geldi.
Site'da.
Bak şimdi şş. Çılgın bir şey yapayım mı? Hazır mısın?
Kanka.
Sus sus. Sus. Bak, bak geldi bak. Geldi bak geldi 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 geldi.
Geldi. Orta geldi. Aha. Lan lan lan. Ay. Abi bakma operatörle lava koyuyor lan.
Bak bu sefer başka, başka bir şey yapacağım. Bak başka bir şey yapacağım. Hazır mısın?
Sağ tık yap. Sağ tık yap.
Hazır mısın? Yapmayacağım. Al yapayım ben senin için.
Oradan sekiyor. Böyle yapıyor.
Au au. <laughs> Oo.
Aa.
Desen oğlum.
Şekil. Şekilsiniz ya.
Lan al al al. Bunlar hep para para. Nereye gideyim ben şimdi?
Sen nereye gitmiyor musun? A git. Hiç A gitmedim ben. A'yı da bir
Bunları da alayım da. Bir de şunları deneyelim.
A'yı da bir gör ya.
Atayım mı şimdi?
Bekle el başlasın.
Atılmıyormuş ki oğlum zaten. Sen de sözde biliyorsun, bana öğretiyorsun.
Kardeşim bak daha on üç saniye var. on üç saniye sonra atabilir. Şu an hiçbir skill atamazsın.
Ne olmuş takımdaki herkese? Reyna. Reyna kim lan?
Şey var ya, gece kulübü var ya.
Hero mu? Baba dur dur dur.
Devam et.
Böyle mi?
Aha. Diğer tarafa.
E bitti bu.
Burası var.
Bir şey deneyeceğim.
Oğlum lavuk nasıl kudurdu lan Meto? Chat'i gördün mü?
Bir saniye.
Zıplayarak atsana.
Aa, Q'ya basmadım. Dur lan dur, adam geldi. Burada. Geldi. Hazır mısın? üç, iki, bir gel.
Hadi bak.
He yasak. He.
A sıfır Türkçe ya.
Yasak ha. Gel. Hangi? Hangi?
Gel babana, gel babana.
Aha.
Babana.
Hadi oğlum hangi kapı çıkıyor buradan?
Bak kırmızı ok var ya.
Dur bir tane çıksın Allah aşkına. Böyle beklemeyi de hiç sevmiyorum ha. Ama böyle zoom shot atacağım böyle. Bu da iki taneymiş lan. Dur dur dur. Biri burada yakın sağımda da. Sırtımı kaşıyorum. Kaşıdım kaşıdım tamam dur.
Aha çıktı çıktı. Ne yapıyorsun lan?
Ha değişti mi taraf?
Evet. Taraf.
Şerif mi alayım, Ghost mu alayım?
Şerif'ten devam ki.
Ben bunu...
Kolluk kuvvetlerimiz yaşasın.
Ha Mesut komiser. Hayırlı Noel ne diyor oğlum? Dur dur bak şimdi. Bu ne?
O yok, o çöp.
O e, kakao. <laughs> Tamam bura. Şimdi bir dakika dur.
Burası B giriş.
Bir dakika dur. Şimdi şura şuraysa bura şura tamam ha. Şöyle geldik az önce ya.
Ne anlatıyorsun lan?
Oğlum bak şuradan geldik ya az önce böyle böyle döndük bura. Sırtımız aslında biziz.
Evet.
Geçen elki sırt şimdi bir dakika dur.
Evet. Evet.
Şimdi şimdiki sırtımız geç.
Bu doğru.
Bir dakika sus amına koyacağım ya.
İleriden çıkacaklar bak şimdi.
İzle.
Short'tan çıkacak izle.
Buradan rushlıyorlar bak.
Aha bak geldi, gördün mü? Dediğim yere geldi.
Gelsin su topu. Burada adamlar.
Ay.
<laughs> Buradan karşıya vurayım mı?
Vur lan.
Ne veriyor?
Okul bitince bir su alırım sana.
Yani ne vizyonsuz adamsın.
Ay.
Ne vizyonsuz adamsın amına koyayım. Su ne ya? Kalk siktir git içeriden bir bardak su getir. Daha çok mutlu eder. Yalnız gene mi aynı çocuk tek yedi? Yok.
O lavuk gelecek ha yine arkandan.
Aa drone. Bak şimdi baba sana çekim yapacağım.
İsmail abi.
Hazır mısın? Bir yer gördüm az önce ben.
Bir zımba versene.
Şş, baba sessiz ol sessiz ol.
Ha bu arada mesela düşman gördün ya.
He.
Drone'la onun üzerine işaret tutarsan belli bir süre görebiliyorsun onun duvarların arkasını.
Hop. Aha gitti lan. Tamam bak bak. dört üç kaldık. Az biraz şey oynayayım.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Alayım mı öyle?
Al lan. Bunu bastım.
Biri şuraya ışınlandı sanki lan. Bir şeyler yapıyorlar. Korkuyorum oğlum. Şarjör değiştirdim.
Ah be oğlum.
Kim görmedim, korktum amına koyayım. <laughs> Bak şimdi. Sana full konsantre oynayayım mı?
Oyna lan. Ha, yedi flash'ı.
Niye attı bu erkek evladı bunu?
Herkes erkek olmuş kardeşim.
Bak şimdi. Diplerine kadar gireceğim.
Direkt bir one tap atsana. Shadow'u.
Hazır mısın? Shadow nere oğlum? Bak bir şey kırdı bu.
Shadow.
Sus sus.
Diger diger. <laughs>
Burada. Burada burada. Burada cover alacağım bir yer var mı?
Ha, yok. Spike kurdular.
Şuradan ses duydum da. İyi, niye kurmuyorlar?
Aa tamam lan.
Oğlum bizim adam yanındaydı onun. O bizim adam değil miydi?
Yo, duvarın arkasında.
Yok, buradaki bunun üstündeki bizim adam değil miydi?
Yo. Duvarın arkasından görmüşsündür kanka sen.
O muydu o? Öyle mi? E oğlum B site dediler, adam A site. Kandırdılar beni.
Amına kodumun hayatı.